Arkadaşlar herkese hoş geldi. Bugün Outlast'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son <laughs> iki ay önce üçüncü bölümü attım. Ve artık dördüncü bölümü çekmenin çoktan zamanı gelmişti.
Evet.
Ee, çok caz yapmadan hemen geçelim. En son burada kalmıştık.
O güneş gözlüğüyle hiçbir şey gözükmüyor ya.
Yalnız nereden gideceğiz abi? Yukarıdan mı en son? Unutmuşuz artık. Oynamı... Oğlum.
Korktum lan. Batu ölüyorsun.
Nasıl ölüyorum lan? Nasıl öldüm lan ben?
Dedim oğlum öldük. Anlamadım.
Oğlum daha yeni başladık. Nasıl öldük?
İşte Johnny. Johnny hayat böyle, anladın mı? Sen üç yaşında bebeğin öldüğünü de görüyorsun.
Yalnız
kırk yaşında onun da.
ben tırstım ya. Şöyle devam edelim.
Oradan ilerle, oradan
Tam buradan böyle gitmeyeceğiz mi?
Buradan ilerlemen lazım galiba.
Öyle sanırım. Oğlum ne oluyor?
Kanka buradan gidilmiyor demek. Nasıl ama?
Ay normalde <laughs> normalde böyle geçiyorduk gidiyorduk.
Hadi.
Buralardan ne oldu bir anda ya?
Gaz maskesi mi lazım lan? Öyle bir şey yok galiba, değil mi?
Ya da buradan
Aç kardeşim bir flash. Heh.
unutmamışız.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Dabbe köyünde.
<laughs> Neyse kapat şunu.
Evet, Dabbe Dabbe iki buçuk burada.
Bu... Oğlum ben buradan geldim ama ya şimdi.
Kanka o bir Dabbe iki buçuk burada çekmiyor.
Abi burası kapalı. Bizim buradan
Ama onun için gaz kapamamız lazım galiba bir etrafında. Gaz var oğlum, ne yapıyorsun?
öyle mi?
Bak bakayım etrafına. Male. Ne yazıyor? Erkek. Bence biz buraya inmeyeceğiz.
Yo yo doğru doğru buradan. Hatırladım. Şimdi bir dakika.
<gasps> Yoksa daha önceden oynadın mı?
<laughs> O inanılmaz. Evet geçtik. Nasıl eğiliyorduk? Heh.
Arkadaşlar bundan sonrası devamı. Yani Marnus
<laughs> Bakma bakma.
üç kulpu bir lan. Bir flash.
Abi. Oğlum yine tırsma geliyor bana ya. Bu ne?
Kardeşim çok rahat. Korkma.
Hayır, oyunun sesleri yeterince zaten geliyor.
Kardeşim su çal yüzüne.
Ne oldu lan?
Hı hı.
Abi.
E niye itiyoruz ki biz onu? Ha, kapı açıldı. Aç gayet.
Biraz daha.
Oradan giremiyor kardeşim kilodan dolayı.
Hayır yani sen bana kilolu mu demek istiyorsun ya?
Biz bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an sallayıp gidiyoruz ha.
Aynen birader, onu da geçtim. Abi oyunun sesleri beni çok tırstırıyor ya.
Arkadaşlar hani size fazla veriyoruz. Normalde yüzde bir. <laughs>
<laughs> Zaten üçüncü bölümde çektiğim videoda korktuğum için sesi öyle bir kısmışım ki artık.
Yalan söylüyor.
Yo ciddi anlamda yani ben oraya sonradan ses ekledim.
<laughs> Bak ne diyor?
Nasıl?
Ne diyor?
Buradan mıydı lan?
Tövbe estağfurullah. Ne oluyor kardeşim? Amacımız Aa şuradan herhalde. Havalandırım.
Ya kardeşim şimdi seni oraya yatırsalar. Hani kim kurtaracak?
Yan dur. Kim verecek bunun hesabını?
Ha, mahşer günü.
<laughs> Ya kardeşim kız kız gözünü seveyim kız ya.
Aynen pıs pıs hadi. Pıs pıs.
Aşağıda ne var?
Yok kardeşim. Ne oluyor aga?
Buradan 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 buradan.
Git.
İt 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 lan, adamlar geliyor. Oğlum ne oluyor bir anda?
Adamlar mı? İki kişi mi var orada mı? Git. Aa kapı açılıyormuş.
Lan niye koşamıyorum ben? Yakalandık yakalandık.
Lan.
Ya bırak kardeşim. Tamam öldür öldür. Öldür kurtul.
Kabul hesabını kabulleniyorum.
Ciğerim. E, yalnız şunu anladık. Burada hızlı olmak lazımmış. Ben bir anda atlayınca baktım. Aa diye bağırdım, dedim kardeşim ne oluyor?
İki, iki dakika götüm başına.
<laughs> Tamam neyse başladık.
Koş.
Abi bu niye koşmuyor? Neyle koşuyorduk oğlum biz?
C T R L shift.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Geri kapat, geri kapat, geri kapat. Koş. Koş. Emrah koş.
Yalanı görür Allah kardeşim, koş.
Koş. Hadi oğlum.
Emrah koş.
Hadi oğlum.
Yoksa açtı mı? Bakayım. Açtı.
Oğlum bu niye koşmuyor?
Oradan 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 oradan. Bence bunu biz olsun.
Yalnız bence de bir de şey diyeceğim aga ya, bu Options'a gir, koşma şey ne?
Options'a.
<laughs> Options. <laughs> Koşma.
Run. Left shift. Ya burası shift işte.
E tamam abi basıyorum, niye koşmuyor bu? Atladık abi buradan. Aa, lan geliyor.
Ben shift'e basılı tutacağım.
Tamam. Oğlum. Geliyor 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 geliyor.
Batuhan navigasyon gibi maşallah.
Abi tuttum.
Abi de bak bakayım arkana. Ha?
Ne oldu?
Adamlara git oğlum, ne var?
Ne oldu? Yalnız lan yine geliyorlar. Yine geliyorlar.
Yine mi geldin?
Abi yapma. altmış yüz mırtini denize. Koş.
Ne oluyor lan?
Oğlum.
Niye o kadar ses var oğlum?
Abi koş. Abi koş.
Hayda.
Abi koş. Aç.
Çöp. Çöpün olduğu yere gidiyor.
Aç.
Çöpün olduğu yere gidiyor.
Aç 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 aç. Aç aç, kapat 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 kapat.
Burası çöpün olduğu yere gidiyor abi. Burası çöpün olduğu yere gidiyor bu adam.
Oo. Oo.
You made the right choice here, buddy.
Hoş geldiniz. Ha?
Hey, you're that
Ha?
<laughs> Kaçıyoruz, sorun kaçmıyoruz, sorun.
bullshit priest guy, aren't you?
Ne istiyorsunuz abi bizden?
<sighs> His witness or whatever. You must be exhausted.
Yalnız ne atraksiyon o ya abi, çıldıracaktım.
Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm?
Arkadaşlar bu arada hani parantez açayım, bu bir oyun yani.
Have a little confab, blah, blah, blah.
Korkmanıza gerek yok.
You're heavier than you look. A little cardio into it.
Ay.
Engelli aracımıza oturuldu. Geçen TikTok videosundan sonra.
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
Abi ön kaldırabiliyor muyuz?
Abi yapma at. <laughs> Bir de o video vardı ya Allah'ım.
Ön kaldırma videosu kardeşim. Millet altına bir de şey yazıyor. Abi teşekkür ederim.
<laughs> Aa, baba, baba.
<laughs> E, bab babaannem. <laughs> Babaanneme kaldırıyor.
I love the mountain air up here at night. You, you want to head out and take a stroll?
Abi biz neyse oğlum dalga geç de biz nereye gidiyoruz? Nereye götürüyorsun?
<laughs> Go ahead, I'll wait here. <laughs> Go on, run free.
Bırak gideyim be. Abi bırak, bu ne abi senin üstünde.
<laughs> I'm in no hurry.
Adam var ya, ampul ampul.
No? All right. Nose to the grindstone, I like that.
Ne yapmışlar seni ya böyle?
Okay then, right this way.
Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Mm-mm-mm.
Ha, gidebileceğim, gidemezsin dedi. Abi çıplaksın.
Edep ya. <laughs> Hadi insan kaçırıyorsun da yani edep ya.
Ya biraz da düzgün kaçır ama. Koluna takmış şöyle şeylere bol. Tırnaklara bak. Hani her kızın hayali bu tırnak. Uzun.
Ya abi onu bunu geçtim de
Ya onu bunu geçtim de Batuhan iki yüz on üç aboneye düşmüş ya.
nefesi ensemde hissediyorum. Nefesi ensemde hissediyorum.
Bağırmayan taraftar! Siktirsin gitsin!
Bağırmayan taraftan.
You weren't putting that tongue to any use anyway.
Ay.
Truth be told, I was just tired of licking my own stance.
Arkadaşlar özel testimizi yapmaya gidiyoruz. Covid testimizi burnumuzdan içeri hemen bir tane öyle. İlk tıkacaklar böyle.
Here we are, then.
Abi yapma. altmış yüz.
Uh, thanks so much for coming by.
Yalnız dalgaya geçelim de ciddi anlamda.
We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up
Dalga geçelim de ciddi anlamda.
İyi, yerde böcekler var.
and, uh,
Bakma bakma bakma.
home movies.
Ay. Lan kameramı bırak bak, onu
Ha.
And it'll give us a chance to talk.
pahalı, o pahalı bir şey.
elli kuruşu aldım bit pazarından. Allah korusun.
Yapma gözünü seveyim. Midem bulandı ya. Kaç.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Kaçamıyoruz mu lan?
Heyecan var mı?
I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his
Anlıyorum.
Ya anlamıyorum da yani bu bizi burada bir
holier-than-thou
Anlamaya gerek mi
iş,
Bible
var diyorsun yani
işler
thumping.
ama.
yapacak yani bu bizi.
Uh, no offense to the man, but I
Ne gerek var dedi resmen.
Ay!
Ne gerek?
sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Elini indir.
Pastacıyla ha.
It's understandable. I mean, people get scared. They're as like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete thing now.
Bir ses geliyor ya. I, ı, ı diye.
You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way.
Kardeşim
Ne oluyor oğlum?
Murder in it is the simplest form, but what
kurtulamıyoruz mu hadi?
Güzel parmaklarına.
Hayır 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 hayır.
happens when all the money's gone?
Herkesin hayali olan parmaklardan
Ah.
Well, money becomes a matter of faith.
versen
And that's what I'm here for.
E abi bırak. Salla lan lan salla lan.
Make you believe.
Kurtar lan kendini. Eyvah eyvah. Aaaa!
Oğlum ananı ya.
You paying attention?
Eee. Bak bir de diyor ki yani.
Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
Gerçekten iğrençsin.
Ama orta parmakları kaldı.
Better, right? You understand what we achieved here? We made the consumer the means of production.
Ah.
This thing is gonna sell itself.
Ananı avradını, bu ne? Hayır, bunu daha önceden yapabiliyordun, neden yapmadın ya?
Hayır harbiden birader, madem daha önceden şey ya bu nasıl saçmalık kardeşim, oynamıyoruz ya.
Kardeşim ne oluyor?
Ey pis adam.
Ya kusma ya abi.
Doğru, o da doğru. Ama yani o korkuyla o korkuyla
Duyar kasma ya. Adamın parmağı kesildi, bir şey demedin ya. Oğlum şimdi yürü. Yürüsene bakayım, eziliyorlar mı? Bir bakayım. Yok yok. Bak teknolojiye kadar gelmiş.
ezilmiyor. Ezilmiyorlar.
Bu ne, adam parmağımızı kesti bıraktı mı?
Yani bu kadar mıydı? Exit. Exit.
Çıkış mı?
Exit.
Tabii ki de çıkış var.
Abi gözünü seveyim, her yer her yerde
Adamın üreme organını kesmişler. Evet.
her yerde psikopatlar dolu ya. Bu ne ya? Biz nereden abi onu bunu boş ver sen bana. Ha sus!
Baksana adamı dikmişler oraya. Yeniden yapmış.
Bu kapı açılıyor mu?
And you can't control it. Nobody.
Tövbe.
Nobody.
Allah'ım sana.
Nobody!
Ne oluyor lan?
Kanka şeyin altına gir bence.
He'll kill you.
Yatağın altına gir.
He's coming now.
Hangi?
Kardeşim.
Aa nereye gitti ya? Oha yok olmuş.
Psikopatlarla dolu mekanlarda niye biz varız ya?
Kardeşim.
Ya niye bağırıyorsun şimdi? Milletin içine niye bağırıyorsun? Bizi rezil ediyorsun. Ananı.
Tak pençeyi kardeşim.
Kapat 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 kapat.
Vur yine kara Bülent'in fazla derin inme kardeşim, orada sen varsın.
Yokum ben burada. Yokum ben burada. Yokum. Ya vurma. Aa, exit açılmış.
Diyecek bir dön sağdan, dön soldan.
Ya bağırma kardeşim.
Öbür taraf, öbür taraf. Lan bas. Ni K diyor oğlum. Yok, K lazım diyor, K.
Hayda.
Anahtar diyor bana.
Anahtar anladım.
O parmaklarla nasıl tutuyorsun sen Allah'ım yarabbim.
Harbiden birader hiç mi acımıyor ya? Merhaba.
Mara bana mara kardeş.
Kesin bu varsa içeceğiz.
Heh.
<laughs> Öyle gözüküyor. Ananı. Aa, müzik geldi, müzik geldi. Burada da anahtar yok.
Müzik.
Hop!
Oy.
Nasıl doşatıyorum ama.
Ya reis böyle bir şey dünya hayretini.
Abi yine buraya geldik biz.
Gelmedim. Allah şunların altına gir. Arkanda şimdi girsen gider.
Ya bu nasıl bir aksiyondur?
Buradan yatağın altına gir sana.
Ya abi yok ya, ne yatağı ya.
Yer yatarım. Oy.
Oy, güzel hareket.
Ya Batuhan ayrı bir dünyada yaşıyor. Oğlum key nerede key?
O da mı kilitli lan?
Tak sapladı bir tane.
Aa, buradan buradan buradan. Kardeşim.
Hayat bize gülümsüyor ya. <laughs>
Şimdi bir dakika, buradayız. Tamam, eyvallah.
Buraya ittiği anda başlıyor her şey.
Buradaki sesi duyuyor, geliyor buraya. Ayıptır ya.
Bence bizim o eski... Aç bakayım şunu.
Açılmıyor burası.
Burada biz nereye gittik ya?
Abi biz buraya geldik, tamam.
Oradan düz git gel.
Çok ses yapıyorsun. Çok ses. Ya ananın ya. Abicim bir git ya. Allah Allah. Abicim peşimizi bırakmıyor ya. Aç kapıyı serseri.
Yoksa hop açılmıyor elbette. Hızlı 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 hızlı. Buraları biliyorsun kardeşim, bekleme yapma şevket.
Parkuru yapıyorum maşallah. İşte bak buradan nereden gideceğiz?
Opera, operaya doğru doğru. Bu taraftan mı?
Anahtar yok, doğru.
Anahtar oradan alınmayacak mı?
Aferin.
Somebody has to win and somebody has to lose here.
Nerede o? O arkamdaymış oğlum, ben de bekliyorum fake atam diye.
Arkamda.
Hadi sana iyi gün.
Diğer tarafa çıkamadım. <laughs>
Ya birader ya. Oğlum nereden gideceğiz biz?
Buraya çek.
Ya ama işte.
Dur dur.
Ya vurma vurma vurma.
Tamam, yolu artık biliyoruz kardeşim. Hayır hayır hayır.
Hala bilmiyoruz. Oğlum orası zaten sinir dolu anlar.
Boş ver. Boş. İlerle.
Tamam işte bu, burası değil.
Hayır hayır değil değil. Orası orası. Bak önün, tam önün. Şu, şu taraf. Ama o tarafta şey var. Kovalayıp dönüp tekrar döneceksin.
Burada ne vardı? Bir dakika buraya bakalım. Burada.
Burada bir şey yok. Orada yatak var.
Yani burası doğru. Burası çıkmaz sokak. Eyvallah. Karşıya geçeceğiz.
Bak buraya ilerlediğin zaman adam gelecek.
Yalnız şuradan bir kapıyı kapatalım. Öbür
Buradan gittiğin zaman adam gelecek buradan. Bak.
o zaman buradan.
Hı hı. Gir şuradan.
Şu an bir müzik müzik gelmedi.
Kovalamıyor kimse.
Dolambaçlı bir nehir gibiyim adeta.
İçeriden.
Ya bağırma.
Salak bağırmasaydı çok iyi olacaktı ya. İleriden dönemeyeceğiz ki. İleriden dönemeyeceğiz. Çıkmaz sokak.
Aa, harbiden lan.
Atlayamadım mal amına.
<laughs> Vuramadım.
Dön buradan gir. Diğer tarafta yatağın altına gir.
Abi ben...
Kaybettir kendini.
Yürü.
Burası çıkmaz sokak. Ne yapıyorsun abi sen? Ne yapıyorsun oğlum?
Ne bileyim oğlum. Bütün parkur yeteneklerini kullanıyorum artık.
Kanka diğer tarafta bir tane yatağın altına gir.
<laughs> Bütün tuşlara basarak bölüm geçmeye çalışıyorum.
Diğer tarafta bir tane yatağın altına gir.
I need you to be working with me here, buddy.
Aa nereye kayboldu ya?
Nereye gittik ya? Oğlum bir git Allah aşkına, bir yolumu bulamadım. Bu nedir ya?
Kanka buradan çıktığın anda sola döneceğiz, orada ittireceğiz.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Bekleme adam gitsin.
Kardeşim yeter artık, dayanamıyorum.
Eline bir kolonya dök.
<laughs> Mikroplar bir yansın.
Mikroplar bir gitsin. O kadar etrafta korona morona var.
Yeah, I should have tested you first.
Şimdi
Bir de bu kaliteli espriden sonra bize
ya abi yoluma gitme.
Kardeşim yoluna git. Yani gitsin de yani.
Emin miyiz oradan gideceğimize?
Emin değil.
Ben hala ezberleyemedim yolu.
Kanka buradan çıktığın anda sola dön.
Ses kasalım. Çıkma çıkma.
Hala burada ya.
Gerçi çıkarsan öbür taraftan yine şey yakalanırsan öbür taraftan yine yatağın altına girersin.
Aynen aynen. Çık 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 çık.
Buradan değil, buradan değil, buradan değil, buradan değil. Diğer o çıkıştan gittiği yoldan. Oradan gittiği yoldan. Buradan?
Buradan mı?
Hayır oğlum, diğer taraftan. Buradan dümdüz yürü.
Tamam anladım da yani orada da adam var.
Ne yapıyorsun?
Ceset üstüne atlamayalım.
Ya boyu küçük. Sol. Bak burası.
Hadi aslanım, hadi aslanım.
Burada da vursun artık.
Aç şu kapıyı.
Aren't you a slipper?
Kapat kapat kapat. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Şurada bir yere git. Bir yere gir bir. Saklan saklan. Saklan. Bir yere saklanmaya git.
I'm a closer. That's who I am.
Açalım. Ona bir bakayım dedim.
Kurtulamadık abi şu adamdan ya.
Karşımızdaki tuvalete girdi yalnız ha. Oraya girseydik yanmışız demek.
Hey, nobody likes a quitter.
Bir yere giriyor ha, galiba burada kimse yok diyor, çıkıyor ya. Oyun çok gelişmiş.
Yalnız hem gülüyoruz hem korkuyoruz oğlum, bu nasıl şey ya?
Oyun çok gelişmiş bak söylemesi.
Bence de. Gitti mi? Buradan devam mı edeceğiz? Şimdi çıkıp aynı yoldan.
Bilmiyorum ki. Ha bu taraftan çıkacağız, gideceğiz yine.
O zaman ne duruyoruz dayı?
Devam ki. Aynı yere çıkıyoruz. Ha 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 yukarı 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 yukarı. Havalandırmaya girmedik.
Oh, come on, buddy. We're not done yet.
Oh çok şükür. Bir dakika aç kamerayı, tamam. Seni gidi iğrenç yaratık.
Seni gidi papa.
Bir karşımıza eee diye çıkıyormuşum.
Seni
E burası neresi?
Tuvalet. Umumi.
Ha dur.
Aa bizim eski mekana geldik. Mi?
Aynen öyle geldik.
Evet oraya geldik.
O adamı orada bıraktık da birader ben artık çok sıkıldım, bir yolumu verin bana ya. Yolumuzu bulalım.
Bilgisini verin arkadaşın lütfen. Aç şu kapıyı bakayım, belki içeride birisi var.
Biz bu havalandırma nereden geldik?
Kapı kapıyı aç, kapıyı kapıyı kapıyı. Arkanı dön. Kapıyı.
Notları hiç okumaya bile gerek yok.
Yani gerek yok.
Ha nereden geldik oğlum?
Çık buradan. Yukarı bak.
Ha buradan.
Hadi çık şimdi oradan.
Aynen çıkıyoruz.
Bir oradan kapıyı açmayı dene.
Kanka Q W E kullansana. Q E yap. Atla bakayım. Aa Q.
Aa, anahtar. Ne oluyoruz?
Kanka direkt yatağın altına gir. Oradan direkt gir. Buradan gir direkt yatağın altına gir. Gir gir gir. Ya buradan nereye gideceğiz? Ha o açtığı kapıdan geri gideceğiz.
Ne olduk abi bir an?
Kırdı ya o kapıyı kanka. Öyle aç.
Hayda. Yokum ben burada, yok git.
Kardeşim.
Yokum yokum. Ya git.
Kötü bak hocam. <laughs>
<laughs> Ya git bir şeyler giy gözünü seveyim. <laughs> Psikolojim bozuldu ya.
Sürtüye bak. Tamam bak oradan girdiği anda kaçıyoruz.
Bu kameranın flaşı mı oluyor?
Night vision diyoruz biz kardeşim buna. Gece görüşü demek.
<laughs> Son teknoloji.
Aynen son teknoloji.
Ya de şuradan gitsene. Orada kapı varsa gitsene. Ya bitti bitti. Pilim bitti. Allah seni kahretmesin.
Reload. Tak tık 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 tık. Bitti.
Abi koş koş abi koş. Artık daha fazla dayanamayacağım.
Git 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 oradan zıpla zıpla oradan. Kapıyı kırdı oradan. Ya oğlum kapıyı kapat. Ki nerede? Ki nerede? Nerede ki kullanıyoruz? Nerede? Yatağın altına git. Yok hayır olsun ya.
Bir sakinleşelim artık.
Nasıl assassin gibi oynuyoruz? Oradan çıkıp oradanın altına giriyoruz ya.
Şu an müzik. Şimdi biz oradan mı çıkacağız?
Biz şimdi anahtarı aldık da hangi nereye açacağız?
Asansör vardı ya, o asansör neredeydi?
O asansör için şey kartı lazım. Kredi kartı lazım.
Tamam hala K diyordu ya işte, anahtar işte anahtar.
Kredi kartı lazım onun için.
Hayır oğlum, anahtar.
Kredi kartı lazım.
Anahtar lazım.
Biz o ara, anahtarı şey için almadık mı? İttirdik yani.
Yok oğlum, anahtar lazım ona. Hatta o şeyi bulabilirsek.
İleride. Ha burayı açmak için değil mi o? İttir bakayım.
Ha, aynen.
Tamam ittir ittir ittir.
Yalnız şu an müzik kesildi yani, sakin.
Sakin. Biraz daha ittir bence. Açıkmış lan bu.
Ee, oğlum açık. Ha işte tamam işte. Ha.
Nasıl anahtar ya? Kredi kartı lazım değil mi bunun?
Oo abi anahtar anahtar anahtar.
Kolay kolay kolay.
Oh çok şükür be. Ne oluyor lan? Hayır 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 hayır. Çık çık. Hayır yine mi sen? Yürü git. Yürü git artık. Pis herif.
Oy. Musakka yapıyoruz adamlar. Musakka.
Elinden tutuyordu. Bana ellerini ver.
Hayat neyse. Ah, çok şükür bu belayı da atlattık.
Ne yapıyoruz lan şimdi? Ha.
Adam asansörün kapısını kırdı, bozdu bozdu. Ee, arkadaşlar şöyle ilerlediğimiz zaman ee, bakalım.
İşte yani çıplak dolaşırsam böyle olur kardeşim.
Dolaşmayacaksın.
Değil mi?
Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim artık. Yani lanet olası heriften en sonunda niye Amerikan gibi konuştun?
Yeah, moruk kurtulduk ya. Sıkı sıkı ya, benim şarkıya ne oldu ya?
Neyse. <laughs> Neyse sonunda geçtik. Yani ondan kurtulduk. Daha ölmedik.
Ölmedik hiç.
<laughs> Ölmedik.
Hiç oğlum. Allah.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize <laughs> kanala abone olmayı, videoyu like atmayı ve Yiğit'in de kanalı var.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Onun da artık
Lan oğlum ben video mu çekiyorum?
podcast çekiyor da.
Pod podcast mi çekiyorum lan?
Bilmeyenler gidip kanalından öğrenebilir.
Hani bilmeyenler kanalıma bakabilir sadece.
Niye yankı yapıyorsun ben konuşayım? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.